Sky Medya'nın sunduğu Lifestyle başlıyor.
Şimdi firma sahibi Tarık Altıkulaçoğlu'yla mücevherlerin ve altınların ışıltılı dünyasına yolculuğa çıkmaya ne dersiniz?
Tarık Bey, öncelikle hoş geldiniz stüdyomuza.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim. Merhabalar.
Sizleri tanıyarak başlayalım lütfen.
Tabii ismim Tarık Altıkulaçoğlu. 1987 yılında Kastamonu doğumluyum. İşte öğrenim hayatımı 2005 yılında bitirdikten sonra babamla beraber ticarete başladık. Şirketimiz 2002 yılında Kastamonu'da kuruldu. 2002'den bu yana kuyumculuk sektöründe devam etmekteyiz.
Evet, tasarımlarınızı oluştururken nelerden ilham alıyorsunuz? Tasarım sürecinizi bizlerle paylaşır mısınız?
Tasarımlarımızı oluştururken müşterilerimizin hani fikirlerine çok önem veriyoruz. Özellikle nasıl, ne tarz istediklerini dinliyoruz, ediyoruz, fikir alışverişlerini de yapıyoruz. Müşterilerimizin taleplerine göre güzel tasarımlı ürünler yapmaya çalışıyoruz.
Evet, tasarımlarınızı oluştururken en çok dikkat ettiğiniz nokta nedir? Kullanıcı talepleri etkili oluyor mu?
Tabii ki yani kullanıcı taleplerimiz en dikkate aldığımız faktörlerdir. Bunlara çok önem veriyoruz. İstediklerini, istediği özelliği doğru anlamaya çalışıyoruz. Ve müşterimizin istediğini birebir uygulamaya, onu mutlu etmeye çalışıyoruz.
Kişiye özel tasarımlar da yapıyor musunuz Tarık Bey?
Tabii kişiye özel tasarımlarımız var. Birebir aynısını yapabiliyoruz. Hatta geçenlerde bir müşterimizin çocuğunun kalp atışının ritmini yaptırdık. Biz işte doktordan, evet, onun çizimini aldık.
Muazzam.
Onu birebir uygulattık ve kolyesini yaptırdık. Gerçekten çok mutlu olmuşlardı.
Harika. Peki böyle daha farklı talepler de oluyor mu?
Tabii ki yani farklı bir sürü talepler var. Hani birebir portrelerini yaptırabiliyoruz. Ne isterlerse özel her şeyi yapabiliyoruz.
Evet. Peki kullanıcılarınızı farklı kılmak, onlarda fark yaratmak adına çalışmalarınıza nasıl yön veriyorsunuz? Nasıl bir değer katıyorsunuz?
Yani gelen müşterilerimizi bir mağazamıza girdikleri andan itibaren onları çok sıcak bir ortamda karşılıyoruz. Büyüğünden küçüğüne herkese saygımızı, hürmetimizi sunuyoruz. Bütün çalışanlarımız da olsun hepsi hoş geldin der, ikramlarımızı sunarız. Onları sıcak bir aile ortamında gibi hissettiriyoruz mağazamıza girdikten itibaren.
Evet. Röportaj öncesi bahsetmiştik. Aile şirketiniz var.
Evet,
Siz ikinci nesil işletmecilersiniz.
evet.
Peki üçüncü kuşağa aktaracağınız bu muazzam, müthiş müşterilerinizle o bağınızı kurarken en ince ayrıntısına kadar neler yapıyorsunuz?
Tabii yani şöyle şimdi dediğiniz gibi ikinci kuşağım Babamdan devraldığım şeyi ben de evladıma devretmek adına şu anda işte bayileşme olarak devam ediyoruz. İkinci mağazamızı açıyoruz. Daha devam ederse 3, 4 ve Türkiye genelinde de ileride inşallah corner mağazalar oluşturmak hedefimiz.
Tasarımlarınızda kullanmayı en çok tercih ettiğiniz materyaller nelerdir ve bunun sebebini ekran başındaki seyircilerimizle paylaşır mısınız?
Tabii ki. Yani genelde en çok kullandığımız materyal 14 ayar altın kullanıyoruz. Çünkü 14 ayar altın ürünlerde daha iyi işçilik kaliteleri yapabiliyoruz. Ve müşterilerimizin taleplerine doğru pırlantalı taşlarla bu ürünleri süsleyerek o ürünü daha güzel, daha eşsiz bir hale çeviriyoruz.
Keyifli bir o kadar da meşakkatli bir mesleğiniz var. Tüm bu konuştuğumuz süreçlerde sizi en çok zorlayan kısım hangisi?
Evet, yani dediğiniz gibi her mesleğin bir zorlu yanları var ama biz mesleğimizi severek yaptığımız için her zaman ayağımız ileri doğru gittiği için zorlanmıyoruz. Zorlansak bile bir derin nefes aldıktan sonra yine severek yapmaktayız.
Malumunuz pandemi koşulları altında çalışıyoruz. Peki bulunduğumuz bu dönem içerisinde sektörünüzü nasıl değerlendirirsiniz?
Tabii ki tüm dünyada etkili olan Covid maalesef bizim de sektörümüzü etkiledi. Çünkü düğünü yapacaklar, düğünlerini erteledi. Düğüne katılacaklar da pandemiden dolayı düğüne gitmeyerek aslında bir nevi takı almaktan da geri kaçınmış oldular.
Kaçınmış oldular.
Bu şekilde hem düğün yapacak kişinin almaması hem düğüne gidecek kişinin almaması bizim sektörel olarak işlerimizi biraz etkiledi.
Bu süreçte online satışlara ağırlık verdiğinizi söylemiştiniz.
Evet.
Bu yüzden de güven de çok önemli diyebiliriz. Siz müşterilerinize güven noktasında bu olguyu sağlamak adına neler yapıyorsunuz?
Şöyle Instagram sayfalarımızdan ürünlerin tanıtımları, çekimlerini yapmaktayız. Buradan müşterilerimizin beğendiği ürünler için biz ayrı bir stoğumuz var. Burada o ürünleri ayırıyoruz ve müşterimizin beğeni doğrultusunda o ürünün işte EFT, havale ve mail order sistemiyle ödemesini aldıktan sonra müşterimizi sigortalı kargo ile gönderimini yapıyoruz.
Buranın altını çizdiniz.
Evet, sigortalı kargo yani tabii yani bu şöyle biz ürünü kargoya teslim edip müşterimizin eline ulaşana kadar tüm sorumluluk bize aittir.
Sigortalı kargo. Açabilir miyiz? Çok iyi.
O garantiyi de vermekteyiz.
Peki diyelim ki bir tane müşteriniz bir ürünü beğendi. Birebir aynısına ulaşabiliyor mu? Yani tüm ekran başındaki izleyicilerimiz bir ürünü beğendi Instagram sayfanızda.
Evet.
Birebir aynısı gelecek mi?
Tabii zaten biz o paylaşım yaptığımız ürünü ayrı tutuyoruz. Mağazamızda tutmuyoruz. Ayrı bir stok oluşturduğumuz için oradaki kod numarasından bize belirttiği takdirde biz aynı ürünü yollamaktayız.
Harika. Peki ileriye yönelik olarak hayalleriniz, planlarınız arasında neler yer alıyor?
İleriye yönelik hayallerimiz arasında tabii ki de Mağazamızı daha büyütmek, hatta şu an hayallerimizi mevcut hale geçiriyoruz. İkinci şubemizi açıyoruz. Daha da büyüterek işte Türkiye anlamında corner mağazalar da yapabilmeyi düşünüyoruz ileride.
Umarım bu hayallerinize muvaffak olursunuz.
İnşallah.
Evet, son olarak izleyicilerimize, özellikle aksesuarları çok seven izleyicilerimize neler söylemek istersiniz? Bir de sizi neden tercih etsinler?
Tabii yani ekranları başındaki izleyicilerimize altından vazgeçmemelerini tavsiye ederim. Hem yatırım, hem güvenli liman, hem aksesuar olarak tercih edebilecek en güzel şey.
Güvenli liman.
Bizi tercih etmelerinin nedenleri de biz her zaman müşterimize en iyi hizmeti vermeye çalışıyoruz. Öncelikli hedefimiz müşteri memnuniyeti.
Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Ayağınıza sağlık Tarık Bey.
Çok sağ olun.
Değerli izleyicilerimiz, böylelikle Tarık Altıkulaçoğlu'yla gerçekleştirdiğimiz sohbeti noktalıyoruz. Hoşçakalın.
Sky Medya'nın sunduğu Lifestyle sona erdi.